Sen geçen yıl psikoloji okuyordun.
Evet.
Şu anda bir karar aldın ve yeniden bir hazırlık ve şimdi sözelden böyle bir sıralama.
Çoğu öğrenci gibi Ağustos, yani yaz aylarında başlamadım. Bir iki aylık bir kaybım da oldu. Ama çok şükür güzel bir planlama yaptım. Denemelerimin sonuçlarına göre kaynaklarımı aldım, planlarımı yaptım. Süreci o şekilde takip ettim.
Çok önemli bir şey söyledin şu anda. Dedin ki aslında denemenin sonucuna göre.
Özellikle deneme üzerinden, yani mesela ben çok fazla soru bankası çözmedim hocam. Yani piyasada satılan Ö S Y M tarzı soru bankaları yerine Ö S Y M'nin kendi sorduğu soruları çözdüm ben.
O hayalin ne? Hani hem psikolojiyi bırakma sebebin hem de şu anda bin dört yüz doksan üçüncü olmakla beraber nereye gideceksin inşallah?
Şu an önümde bir iki yol var aslında. Evet, yani öğrendiklerimi öğretmek istiyorum. Ya bence eğer bir niçine sahipseniz bütün nasıllara bu yollarda katlanabiliyorsunuz. Yani bu yol kolay bir yol değil. Elleriniz cebinizde bu yolu çıkmanız kesinlikle mümkün değil.
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Mücadele Öyküleri iki bin yirmi bir serisinde bir sözelci öğrencimizle yan yanayız. Hoş geldin diyorum Mehmet.
Teşekkür ederim hocam, hoş bulduk.
Nasılsın Mehmet?
Teşekkür ederim hocam. Sonuçları görünce biraz mutlu oldum tabii, iyiyim. Sizinle de buluştuğum için çok mutluyum.
Süper. Bir sekiz binleri falan bekliyor musun herhalde az önce söylediğin gibi?
Evet, sınavın zorluğuna biraz şey, hani sonuçları çok daha yüksek bir sıralama bekliyordum. Ama beklediğimden hamdolsun biraz daha düşük bir sonuç geldi. İyi bir sıralama geldi.
Çok güzel. Peki senin şöyle bir farklılığın var. Önce oradan başlayalım mı?
Evet.
Sen geçen yıl psikoloji okuyordun.
Evet.
Şu anda bir karar aldın ve yeniden bir hazırlık ve şimdi sözelden böyle bir sıralama. Neden desem ne dersin bana?
Öncelikle benim bir sene hazırlığı sorunsuz bir şekilde bitirmiştim psikolojide. Daha sonra okul pandemi süreciyle beraber uzaktan bir eğitimle başladı. Ve ben bu eğitime bir türlü kendimi uygun hissetmedim.
Hmm.
Yani verilen psikoloji eğitimi beni hiçbir şekilde üniversiteden alacağım o tatminkarlığı bana hani tatmin etmedi. Ben de bunun ardından birkaç kişiyle görüştüm, birkaç tavsiye aldım. Bir amaç doğrultusunda yola çıkmaya karar verdim hocam. Ekim aylarında başladım hazırlanmaya. Yani çoğu öğrenci gibi Ağustos, yani yaz aylarında başlamadım. Bir iki aylık bir kaybım da oldu. Ama çok şükür güzel bir planlama yaptım. Ya tabii ailemin mesela haklı bir karşı çıkışı oldu. Çevremin karşı çıkışı oldu.
Değil mi?
Ama Nietzsche'nin bir sözü o anlarda benim karşıma çıktı. Şöyle söylüyordu. Bir niçini olan bütün nasıllara katlanır diyordu. Ben de bir niçine sahiptim.
Hmm.
Bu yola çıktım.
Çok güzel.
Bütün nasıllara katlanmak da nasip oldu. Çok şükür böyle bir sonuçla şu an karşı karşıyayım.
Çok güzel. Tam da şu an tercih döneminde bunu konuşmak daha da güzel oldu. Yani şu an çünkü ailenin bir belki kabul edemeyişi, senin böyle yeni bir yola girmen.
Evet.
Peki oradaki niçin dedin ya, sen bayağı hedefi belirledin.
Evet.
E, Ekim civarı çalışmaya başladım dedin, doğru mu?
Evet.
Nereden nasıl başladın? Yani artık üniversite gitti, tamamen sıfırladın, resetledin mi kendini, yoksa hala aklının bir köşesi orada acabalarla falan gidip gelmeler oldu mu?
Yok artık hani acabayı ben bir kenara bıraktım. Yani ailemle şunu söyledim. Ben sürecin çok zorlu olacağını biliyorum dedim. Hani bir sonraki seneye, bu sene olmazsa bir sonraki seneye tekrar hazırlanacağımı da söyledim. Tekrar eski bölüme dönmeyeceğimi de söyledim. Aslında sistemi biraz öğrenmiştim öncesinde. Yani sanki hani Eylül ayında mesela hiç böyle bir şey yokken aklımda ben üniversiteye hazırlanan öğrencilerle üniversite sistemini konuşmaya başlamıştım. Yani belki bilinçaltım beni biraz buna itiyordu. Sistemi çok güzel öğrendiğimi düşünüyorum o sıra. Birkaç sizin videonuzla da deneme videolarıyla özellikle Hani bir başlangıç yaptığımı söyleyebilirim. Denemelerle başladım. Daha öncesinden olan bir kitap okuma alışkanlığı vesilesiyle Türkçe netlerim çok da beklediğimin altında gelmedi. otuz otuz iki gibi netlerle başladım. Matematiğim düşüktü ama sözelden hazırlanacağımı planladığım için oraya çok ağırlık vermedim ama yani sözele de hani matematiğe de her zaman ağırlığını verdim. Her gün matematik çalıştım. Tabii edebiyat Türkçe kadar olmadı ama matematiğe de her zaman ağırlık verdim. Denemelerimin sonuçlarına göre kaynaklarımı aldım, planlarımı yaptım. Süreci o şekilde takip ettim.
Çok önemli bir şey söyledin şu anda. Dedin ki aslında denemenin sonucuna göre, yani aslında orada bir seviye belirleme var.
Evet. Kesinlikle.
Resmen bir tespit var.
Hı hı.
Çünkü orada zor kaynaklar ya da kolaya kaçmayı yapmak yerine tam böyle, böyle Ekim sonu dedim mesela. Arkadan bir süreç başlamış herhalde. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, yani orada on beş saate doğru gidiyoruz. O dönemin nasıldı? Çok yoğun geçirdin mi o dönemi? Netlerini hatırlıyor musun? Netlerin nasıldı?
Şöyle, benim için Ekim'den bu on beş tatil, sömestr tatiline kadar olan süreci ele alırsak, ikinci, ondan sonraki süreçle karşılaştırırsak pek başarılı bir süreç değildi açıkçası. Yani ısınamadım o an derslere. Pandeminin etkisi o zaman biraz hissedilmeye başlanmıştı. Yine ailemin hala çok haklı olarak, kesinlikle onların haksız olduğunu düşünmüyorum. Bir tereddütleri vardı hala üzerimde. O dönem netlerime göre çalıştım söylediğim gibi. Birkaç hata yaptığımı düşünüyorum. Mesela tarih dersinde birkaç konu hakkında bilgi sahibi olmaktan dolayı bir yavaş alma oldu.
Mesela.
Ama coğrafyada mesela eksiğim çoktu. Ama sınav sonucuma bakarsak coğrafyayı fullledim.
Bu şunun gibi mi?
Ama estağfurullah.
Çok özür dilerim, lafını unutma. Nasıl olsa biliyorum bu konuyu gibi bakıştan dolayı mı?
Kesinlikle.
Tamam.
Ama coğrafyayı da bilmediğim için aksine çok daha iyi bir coğrafya sonucu aldım.
Süper. Çünkü genelde mezun öğrencilere bu fazlaca olabiliyor. Yani ne gerek var şimdi ta ilk konudan başlayayım mı gibisinden, ama başlamak da gerekiyor herhalde.
Evet. Evet.
Sen de bunu deneyimledin.
Kesinlikle.
Sonra tamam, başlangıçlar yapıldı. on beş tatile yaklaştık.
İşte hocam özellikle sizin o denemeli sonuçlarına göre hazırladığınız videolar vardı. Ya orası beni hani en çok verim aldığım nokta benim orası oldu. Neye nasıl çalışacağım ben biraz orada planladım. Belli başlı şeyleri planladım. Mesela eksiğim coğrafyadan çok eksiğim vardı. Unutmuştum çünkü coğrafya biraz bilgiye yönelik bir ders. Coğrafyayı çok güzel bir şekilde tamamlamak o dönem nasip oldu. Tarihte dediğim gibi biraz yanlışlık yaptım. Çok daha erken başlayıp çok daha iyi bir sonuç alabilirdim diye düşünüyorum. Matematiğe ağırlığımı verdim. Türkçeyi çok düzgün bir şekilde bitirmek o dönem yine programlı nasip oldu. Tabii bunlar yine sömestrın sonrasına biraz sarktı. Sömestrden önce söylediğim gibi yeterli verim alamadım. Aslında bununla ilgili hani az zamanda çok fazla iş yapılabileceğini gördüm ben.
Hmm, özellikle Mart, Nisan, Mayıs döneminden bahsediyoruz değil mi?
Hani kesinlikle. Yani o dönemde bir e, netlerin sonuçlarına göre öğrenci arkadaşlarda bazı hani artık bitmişlik durumları yaşanabiliyor. Kesinlikle bunun olmaması gerektiğine ben bizzat şahit oldum. Özellikle işte Mart, Nisan, Mayıs hatta Haziran ayı çok verimli geçti benim için.
Çok güzel. Peki şunu sorsam, Mart, Nisan, Mayıs, biz oraya hatta yükseliş dönemi diyoruz. Yani bu hem netlerle alakalı hem de A Y T artık resmen kendini çok belli ediyor.
Evet.
Ben buradayım, bana güven diyor.
Kesinlikle. Evet.
Öyle bir duruşu var. Sen oradaki netlerini hatırlar mısın? Bir onu sorayım. İkincisi de orayı doldururken böyle artık hani geçmişten gelen sıkılganlığı nasıl aştın? Çünkü herkes orada çok düştü. Sen orayı nasıl kurtardın?
Hocam söylediğiniz gibi o dönem çok belirgin olarak netler ortaya çıkıyor. Yani mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Benim Mayıs ayına kadar edebiyattan hiçbir zaman yirmi netin üzerine çıkmışlığım yoktu.
Mayıs'a kadar.
Mayıs'a kadar. Yani hiçbir zaman yirmi bir yirmi iki neti göremedim. Ama ben şuna inandım, yapacağım.
Ya çünkü geliyor. Mesela divan edebiyatını bitiriyorum. Divan edebiyatının netlerini artık alabiliyorum.
Hemen geliyor.
Halk edebiyatını bitiriyorum. Onun sonuçlarını artık görebiliyorum. Bu cumhuriyet için de olacak dedim. İşte bu matematik için de olacak dedim. Sınavda ne kadar pek iyi bir sonuç alamasam da. Ama artık Mayıs, hatta Haziran'a geldiğimde yirmi üç yirmi dört netleri yapıyordum artık. Sınavda da buna yakın bir net yapabilmiş oldum.
yirmi iki iki gayet güzel.
Evet.
Peki sözelci tayfanın genelde şey bir hatası var böyle. A Y T tarafının tarihi, coğrafyası, felsefe tarafı biraz daha böyle gölgede kalıyor. Yani nasıl olsa T Y T ile aynı yakın falan gibi. O tarafı nasıl götürdün?
Hocam özellikle A Y T felsefe ile ilgili söylemek istiyorum. on iki tane soru var ve bu on iki soru çok önemli bence. Yani bu on iki sorunun nereden bakarsanız yine dört tanesi, beş tanesi bilgi üzerine soruluyor.
Evet.
Ve bu bence, yani ben kendi açımdan bir öz eleştiri yapacak olursam ben orayı ihmal ettim. Yani evet, Nis
Tam diyordum ki sözel tayfa bunu yapar zaten ben onun için buradayım <laughs> diyorsun.
Ben de onu yaptım, aynen öyle. Ve ben Nisan Mayıs gibi, hatta Mayıs'ın sonları gibi bunu telafi edebildim.
Hmm.
Ee, paragraf sorularında çok büyük problemler yaşamadım ama felsefede. Ve tarihi kendi onu çok büyük bir hatam olarak görüyorum. üç dört tane soru çok daha rahat yapabilirdim ama ihmal ettim. Yani tarih dersi için bir tavsiyede bulunacak olursak bence kesinlikle az ve hani düzenli bir şekilde ilerlerse çok başarılı sonuçlar elde edilebilecek bir ders. Hı Hı hı.
Anladım. Yani az ve rutin bir şekilde olsa diyorsun.
Evet, ayrıntılara hakim olmak gerekiyor diye düşünüyorum hocam.
Hı hı. Gördüğüm kadarıyla zaten bizim özellikle denemeleri de çok iyi bir şekilde çözmüşsün. Paragraf ikisi çözmüşsün, edebiyatı çözmüşsün. Yani bizdeki o tavsiyeleri çok iyi kullanmışsın. Benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Denemeleri epeyce bir çözebilir mi son aylar peki?
Evet. Özellikle deneme üzerinden, yani mesela ben çok fazla soru bankası çözmedim hocam. Yani piyasada satılan Ö S Y M tarzı soru bankaları yerine Ö S Y M'nin kendi sorduğu soruları çözdüm ben. Ve denemeler üzerinden çözdüm. Yani, e, mesela edebiyatta ben hiçbir soru bankası bitirmedim. Ya bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bence bitirilebilir. Ama benim zaten biraz vakit kaybım vardı ve denemelerde de kendimi hani yeterli gördüm. üç dört tane deneme kitabı bitirdim. Son yirmi otuz yılın çıkmış edebiyat sorularını çözdüm. Bunlar benim için yeterli oldu.
Harika. Peki finale kadar geldin. Şu anda bir hayalin var. O hayalin ne? Hani hem psikolojiyi bırakma sebebin hem de şu anda bin dört yüz doksan üçüncü olmakla beraber nereye gideceksin inşallah?
Şu an önümde bir iki yol var aslında. Öncelikle yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nin İlahiyat Fakültesi bölümüne gidip onun ardından da yüksek lisans ve doktora yaparak akademik çalışmalar yapmak istiyorum. Onun dışında Boğaziçi Üniversitesi'ni şu an araştırma durumundayım. Boğaziçi Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi'ni. Yine orada da eğer sonuç Boğaziçi Üniversitesi Edebiyat Fakültesi olarak gelirse yine benim amacım akademiye yönelik olacak. Yani tamamen bir akademik çalışma çerçevesinde planlar yapıyorum.
Çok güzel. Orada seni çeken bir şey var anladığım kadarıyla.
Evet, yani öğrendiklerimi öğretmek istiyorum.
Çok güzel. İnşallah bu yolculukta çok çok güzel ilerlersin. O zaman seni çok güzel dinledik biz Mehmet. Senden son bir ricamız var. Bir duvarımız var orada.
Tabii.
Duvarda bu sene mücadele öykülerine gelen tüm arkadaşlarımızdan bir isim, soy isim yani bir imza istiyoruz. Madem böyle başarı imza attıysak bizim için bunu da yapar mısın?
Evet. Tabii.
Tamam. Peki. O zaman sözelci tayfam. Hani ne olur yolunuzda ilerlerken hani böyle ya mecburen bu bölümü tercih ettim falan değil de başka o hayalimizdeki olan şeyi araştırıp onun yolunda ilerlemek aslında güzel de bir Mehmet'in mesajı oldu burada. Son birkaç sözü senden almak isterim.
Hı hı.
Eğer varsa böyle içinden geçen hocam buna çok dikkat etsinler yeter dediğin şeyler neyse onları duyalım.
Tabii. Hı hı. Yani ben şu Nietzsche'nin sözünü tekrar E, müsaadenizle tekrar etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Ya bence eğer bir niçine sahipseniz bütün nasıllara bu yollarda katlanabiliyorsunuz. Yani bu yol kolay bir yol değil. Elleriniz cebinizde bu yolu çıkmanız kesinlikle mümkün değil. Bu yolun zor bir yol olduğunu kabul edip ama sonunda da çok güzel mutluluklara ulaşabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Herkese ben hayırlı başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Çok çok sağ olasın. Sözelci tayfam, yeni videolarda görüşmek üzere. Biz şimdi birazdan imzamızı atalım. Vedalaşalım. Güle güle.